Merhabalar herkese. Bugün konumuz tedavi sırasında diş eti kenarında oluşan çok ufak kanamalar. Tedavimizi etkiliyorsa, dolgu yapmamızı engelliyorsa bu kanamayı durdurmamız gerekiyor. Bu kanamayı nasıl durdururuz? Bugünkü konumuz bu olacak arkadaşlar. Bu kanamanın durdurulması için farklı yöntemler var. Bunlardan bir tanesi koter ile bu bölgenin dağlanması. İkinci yöntem kanama durdurucu jellerle kanamanın durdurulması. Fakat bu iki yöntemi de kullanamıyorsak kliniğimizde basit bir yöntemle kanamayı durdurabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkasından tekrar birlikte olacağız.
Evet arkadaşlar, hastamızın 22 numaralı dişine kompozit lamine yapmayı planlıyoruz. Diş üzerinden aşındırması yapıldı fakat diş etinde çok hafif bir sızıntı şeklinde papil bölgesinden bir kanama var. Tam olarak kanamanın olduğu yer papilin distal dönüşü. Göreceğiniz gibi tam diş eti kenarından sızıntı yapıyor. Kompozit lamine yapmadan önce bölgedeki sıvıları kontrol altına almamız gerekiyor. O yüzden bu kanamayı da durdurmamız gerekiyor. Birçok farklı yöntem var. Bunlardan bir tanesi kanama durdurucu jel olabilir. Diğer yöntem koter olabilir ama ben farklı bir yöntem göstereceğim. Şimdi o bölgeye basınçlı bir şekilde papil bölgesine anestezi yaparak içerideki kılcal damarlara basınç uygulayacağız ve kanamayı keseceğiz. Daha sonra da kompozit laminamızı yapmaya geçeceğiz. İğnemizi papil bölgesinden içeriye girerek basınçlı bir şekilde veriyoruz. Ve içeride basınç yaratıyoruz. Bakın papilde gördüğünüz gibi beyazlama oldu. Bu beyazlama içerideki solüsyonun diş etinin içerisinde basınç yaptığı anlamına geliyor. Ve çıkardık. Şu anda bölgede staz oluştu. İçeride basınçlı bir şekilde anestezik solüsyonumuz var. Bu solüsyonda kanamayı durdurmuş oldu. Şimdi hızlı bir şekilde kompozit dolgumuzu yapacağız ve bölgedeki kanamayı durdurmuş olduk.
Evet arkadaşlar, hastamızda da görmüş olduğunuz gibi diş eti kenarında çok ince kılcal kanama vardı. Bu kanama durdurma yönteminde muhakkak çok ince bir kanamanın olması gerekiyor. Daha derin kanamalarda, biraz daha dokuların içerisine ilerleyen kanamalarda bu yöntem durdurmayacaktır. Çünkü kan akışı ve basınç çok daha fazla olacaktır. Bu durumlarda diğer yöntemleri deneyebiliriz. Daha fazla kanama varsa o zaman kanama durdurucu jel kullanılabilir. Daha da derinden bir kanama oluyorsa o zaman radyo frekans, koter gibi kanama durdurma yöntemleri denenebilir arkadaşlar. Bu yöntemde dikkat edeceğimiz, anesteziyi yaptıktan sonra o bölgede bir staz oluşuyor ve kanlanmayı durduruyor. İçeride bir basınç oluyor. Kılcal damarlara baskı yapan anestezi solüsyonu bir müddet oradaki kanamayı durduruyor. Fakat bu süre çok kısa oluyor. Yaklaşık 1 dakika civarında bir kanamanın durma durumu oluyor. Yani işleminiz daha uzun sürecekse o zaman diğer yöntemleri desteklemeniz gerekiyor.
Ama işleminiz kısa sürecek, hemen bondu sürüp ışınlayacağım ya da dolgumu koyup bitireceğimse o bölgeye basınçlı bir şekilde anestezi solüsyonu verebilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz cihaz intraligamenter cihazı, kuvvetli bir şekilde bir motor yardımıyla o bölgeye basınç verebiliyor. Fakat siz de kendi enjektörünüzle sıkı bir şekilde ağzını kapattığınız takdirde basınçlı bir şekilde papil bölgesine enjekte ettiğiniz anestezi solüsyonu o bölgede staz oluşacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken bu basıncı verirken kanülün ağzının patlamaması. Bunun için kilitli enjektörler kullanabilirsiniz. Yani iğne kısmıyla gövde kısmı birbirine vidalanan enjektörler var arkadaşlar. O enjektörlerle basınçlı bir şekilde verdiğiniz zaman kendisi geri tepmeyecektir ve anestezi solüsyonu patlamayacaktır. Bu yöntemle de anesteziyi o bölgeye vererek kanamayı durdurabilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntemin bir dezavantajı, eğer kanama durmayıp tekrar tekrar o bölgede basınç oluşturmak için enjekte edilirse diş etinin içerisine giren iğne yerlerinin daha sonra ağrıması olabiliyor. O yüzden çok kısa bir süre içerisinde tedavinizi bitirecekseniz tek seferde basıncınızı uygulayın, hemen uygulamanızı yapın ve tedavinizi sonlandırın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu kanama nasıl durdurulurdu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.